Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Mistik Mağaza ikinci dalgayı fullleyeceğiz. Altınlı otomatta altın harcayacağız o üçlü set için. Bir de bir tane beleş set alacağım şu sağ üstten arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz şimdiden like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açabilirsiniz. Şimdi bu Mistik Mağaza ikinci dalga ne demek size onu söyleyeyim. Önceki Mistik Mağazada bildiğiniz gibi ne yapmıştık arkadaşlar? Elite Pass almıştım ve AK kutularını almıştım değil mi? Şimdi buraya geldiğimizde dalga 2 diyor. Bunda %90'a varan indirimler var. Öncekinde 83'tü. Tekrar 90'a çıkarmışlar bunda. 3 Eylül'e kadar bir süresi var. 3 Eylül'de bitiyor. Ve bana %89 indirim geldi. Bu ikinci dalga arkadaşlar, yani Mistik Mağaza'nın ikinci bölümü gibi bir şey diyebilirsiniz buna. Böyle bir şey gerçekten bu daha iyi. Kesinlikle daha iyi ve %89'luk bir indirim bana çıkması çok olağanüstü bir durum. Tabii fazla sevinemiyorum çünkü kötüyüm arkadaşlar. Çok iyi değilim bu aralar hissiyat olarak. Böyle alacağız bunları sizlerle birlikte arkadaşlar. Normalde çok sevinirim bu arada. 89 harbiden olağanüstü bir şey abi. Bu hesaba çıkması gerçekten yani inanılmaz. Hani böyle bir şey ilk kez oldu, hani size öyle söyleyeyim arkadaşlar. 89 gerçekten bana çıkması olağanüstü bir şey. Şimdi ilk önce bence bedava setimizi alalım. Nasıl alacaksın diyebilirsiniz. Şu sağ üstte abi zaten yapboz vardı. Bunu ben almamıştım ama şimdi giriş ödülü olarak şu karakteri bir alalım. Siz de bunu alın arkadaşlar. Tiva karakteri giriş ödülü olarak. Burada yapbozlardan şunu alacağız. Evet, setimizi aldık abi bedava. Bunu da videoda almak istedim. Videoda almak için böyle almadım oradan. Harbiden sabırlıyım ha. Yorumlarda Emre yazmış ya. İyi bekliyorum yani abi. <laughs> Normalde birisi hemen alır o ödülü ama ben video için bekletiyorum. Şimdi altınlı otomata gideceğim. Hemen abi şu üçlü setimize basalım. Bu arada bende şu set var. Şu kız olan bende var arkadaşlar. Bayağı önceden gelmiş. Gerçi arka taraflara pek gitmiyor. Burada bir tane böyle bir setimiz var. Güzel abi, bu set harbiden güzel de. Bu set mor mu turuncu mu onu anlamadım. Bak üst tarafı sarı renk gözüküyor. Tamam mı? Nadir eşya gözüküyor ama mor, diğerleri mor renk, bak onu anlamadım. Sete baktığınız zaman da komple sarı. Yani değişik bir şey. Altta sarı gözüküyor. Uzay askeri paketi. Bu da mor bir paket. Böyle hav hav oyuncusu ne lan? Pro hav hav, tamam. Buraya basacağız sizlerle. Hemen basalım.
Bir tane çıkardık. Evet arkadaşlar, uzay askeri paketimizi aldık. Şimdi Pro, bu arada çok ucuza aldım ha. Cidden ucuza aldım. Normalde herkes 60 bin 50 bin altın falan harcıyor. Veya 200 bin harcayan var. 100 bin harcayan bile var abi. Ve hiç çıkaramayan var. Ben direkt çıkardım bak. 3 kaç altına çıkardım? 10 bine falan. Ya 10 bin değil de 5-6 bine falan çıkardık herhalde. Sadece diğerini istiyorum. Onu alıp gideceğim kanka. Vallahi çıktı mı? Aa, yine aynısı çıktı be reis. Aynısı çıkabiliyor demek ki. Abi sen ne diyorsun? Uy, diğeri de çıktı arkadaşlar, gördünüz mü? Benim kız olan da çıktı abi. Oy, ne yapıyoruz biz? Bir şey diyeyim mi? Bu hesap harbiden şanslı ha. Gerçi altınım çok gitmedi. Vallahi gitmedi bak. 15.000 altın falan gitti abi. Çok iyi değil mi ya? 20.000 de olabilir. 20.000 15.000 arası. Aynı setleri 2-3 kez aldım bir de. <laughs> Bayağı bir mutlu oldum gerçekten. Kendimi iyi hissettim şu an bayağı. Şimdi Misty'yi de temizleyeceğim zaten. Bayağı bir iyi hissederim abi. Şöyle beleş setlerimizi açalım, tamam mı? Ya da yok, en son bak, en son bunları aldığım zaman hepsini birlikte açarız. Hemen mistik mağazaya gidiyorum abi. Altın şeyini de aldık. Altın otomatını full süpürdük. Gerçekten çok şanslıydı orası. Misty'ye de gidelim. Evet arkadaşlar, burada şimdi şu seti alacağım. İskelet Hanım. Bunu almak istedim ama öylesine yani arkadaşlar. Kullanmak için değil. 5 tane oda kartı. Karşıda da 5 tane oda kartı var abi. Onu da alacağım. Oda kartlarını direkt süpürün arkadaşlar. 1019 elmasımız hala kaldı. Alok 65 elmas bu arada. Sizde de böyleyse kesinlikle alın abi. Yani benim elmasım olmasa direkt basıp alırım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Çok iyi gerçekten indirimler. Burada şimdi abi şu set çok güzel ya. Bak bu set kadın seti falan ama kullanırım ha. Harbi kullanırım. Hani sırf şu set için kız karakter kullanırım abi, öyle söyleyeyim size. Bunu alacağım şimdi, onu size söyleyeyim. İlk bunu zaten alacağız ama önce şuradan AK kutuları abi. Gözüm kapalı alıyorum. Tamam mı?
Ve aynısı karşıda da var. O çok iyi. Karşıdan da aldık. Ve 50 elmas abi. 10 kutu 50 elmas ya. Düşünebiliyor musun? Çok iyi abi gerçekten. Şimdi buradaki Alok seti bende var. Üstteki iskelet bende var. Bu bende yok. Şimdi bak uf, bunu güzel bir şeye benziyor. Onu 164 elmasa süpürürüz oradan. Abi 164 harbiden çok ucuz ya. Direkt alacağım. Şimdi ilk önce şu karşıdaki setimizi alalım. Tamam mı? O çok... Abi çok iyi ya. Bunu direkt süpür. Harbiden arkadaşlar kız karakter falan demeyin. Cidden çok iyi ya. Olağanüstü bir şey abi. Şimdi buradan başka ne alacağız? Paraşütü alalım abi. Paraşüt güzel bir şeye benziyor zaten. Arkadaşlar şunu fulllemeye çalışıyorum bu arada. 164 almak için. 2 elmas daha harcayacağız. Paraşüte bir daha bakabiliyoruz mu? Aynen, güzel güzel, fena değil. Şimdi 2 elmasa da abi. 2 elmasa da buradan ucuz bir şey, ucuz bir şey. 8 elmas fişi var. Silah, silah, silah. Silah fişi alalım. Tamam, evet, seti alabiliyoruz. Direkt alıyorum abi sizlerle birlikte. Çok yani güzel ya, ben beğendim abi. Uf, harbiden çok iyi be. Evet arkadaşlar, bu video bayağı güzel oldu. Arkadaşlar bu seti yanlışlıkla açtım, haberiniz olsun. Ama bundan bir tane daha olduğu için en son şey yaparız. Hesaplama yaparken bunu da sayarız zaten. Şimdi o seti açmayacağım arkadaşlar. Şu an açtım ya onu. Diğer paketi açmayacağım. Onları saklıyorum zaten ben. Fazladan paket olanları saklıyorum hep kasada. Şimdi ben arkadaşlar düşündüm. Patron çıldırdı ve bunu da almaya karar verdim. Alacağım abi ya. Cidden kız karakter de almak gerekiyor aslında bence oyunda. Sonuçta set abi. 164 elmasa set. Kız karakter seti ve sarı abi, nadir eşya, anladın mı? Sarı olunca arkadaşlar benim kafa böyle bir şey oluyor, anladın mı? Hani sarı yani, anladın mı? Çok anladım dedim. Sarı olunca gerçekten çok seviyorum o seti. Bu da güzel bir set. 164 elmas abi. 164 elmasa böyle bir seti nerede bulabilirsin? Böyle düşündüm. O yüzden alacağım. Evet arkadaşlar, bu elmasları da biriktireceğim. Şimdi bu Mistik Mağaza'nın ikinci dalgası ya. Ben de yüksek ihtimal arkadaşlar ikinci bölümü daha çekerim bunun. Bir video daha çekerim. Şu an her şeyi almadık çünkü daha abi. Almak istediğim başka şeyler de var ama elmas biriktireceğim birazcık. Zaten bunun 7 günü var değil mi? Aynen. Böyle 5-6 gün sonra falan arkadaşlar ben gene çekerim video zaten. Birkaç gün sonra ya da çekerim. Şu anda bu elmasları biriktireceğim burada abi. Bir de video fazla uzun olmasın.
Arkadaşlar 1200 elmasla geldik. 375 elmasla çıktık. Yani kaç set aldık biliyor musunuz? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 arkadaşlar. Bu zaten bende vardı. 6 tane set aldık. Bu videoda 6 set aldık abi. Bunu başlığa yazarım belki arkadaşlar. 6 set gerçekten çok iyi ve hesabın değeri cidden uçtu. Özellikle kız karakter setleri çok çok güzel. Şuna zaten bayıldım. Bayıldım abi gerçekten. Hepsini açıyorum sizlerle. Şimdi rahatlayın arkadaşlar siz hani <laughs> açmazsam rahatlamazsınız herhalde. Bunu zaten almıştım ya arkadaşlar, bunu biriktireceğim. Of çok iyisin ya. Gerçekten arkadaşlar görüyorsunuz şu anda. Şöyle kız karakter tarafını da göstereyim size.
Mucizelere değil, bana.
Böyle göstereyim abi. Bir dakika. Nesin sen be? Diğeri nerede? Diğeri nerede? Diğeri nerede?
Let's get the party started.
Evet arkadaşlar, videoyu bununla kapatıyorum. Beğendiyseniz videomu eğer like atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Bu video çok şanslıydı. Kabul etmek gerek, şanslı bir videoydu. O yüzden lütfen like'ınızı atın. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açabilirsiniz. Video çok uzun oldu ya. Hemen kapatacağım arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mistik Mağaza ikinci dalganın ikinci bölümüyle sonraki videoda karşınızda olacağım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Unutmayın.
Started.
Yeni videoda görüşürüz.
Let's get the party started.